Merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün ikinci video değil de reis olarak atacağım bunu. Küçük video olarak atacağım. 9K para varken güzel bir teklif gördüm. 10 tane rastgele bir efsane rozet, bir tane güç yemeği, bir tane kostüm veriyor. 8700'e dedim alayım dedim. Hemen video uzun sürmesini istemiyorum. Hemen alıyorum arkadaşlar sizin için. Satın almak için 10 ayda dedim. Güç yemeği. Spatula güzel. Yeni kostüm güzel. Jack için. Ve 10 tane rastgele, ondan sonra bir tane efsane. Hadi bunlardan bir tane daha efsane gelirse çok iyi olur. 1 Süper Ender. 3 Süper Ender. Gizemli de patlasın olur. 4 5. Hadi 5 parmak. Oo, destansı güzel. Destansı. 5, 6, 7. Destansı. Eh, destansı da patladı. Ender. Galiba 8 ya 9 olması lazım. Son galiba. Bir şey de çıkmadı. Efsane. Hadi buradan bir karakter ya da bir kostüm. Başka da bir şey istemiyorum kanka. Ya verdiğime değsin. Oy, yeni karakterimiz. Güzel, güzel, güzel yeni karakter. Güzel. Red. Arkadaşlar kısa video oldu. Kusura bakmayın. Görüşürüz. Güzel karakter. Karakter çıktı değdi bence.